Bir zamanlar, soğuk ve karlı bir kış gecesi, küçük bir kız sokaklarda kibrit satıyordu. Karda tir tir titreyen kızın elindeki kibritler son umudu gibiydi. Çünkü o geceyi evsiz ve aç geçirmekten başka seçeneği yoktu. Sokaklar bomboştu. İnsanlar evlerine çekilmiş, sıcak yuvalarına kapanmışlardı. Kız ise üşüyerek ve açlıkla savaşarak ayakta kalmaya çalışıyordu. Babası ölmüş, annesi ise hasta yatağında yatıyordu. Kız, evlerine ekmek götüremediği için içi burkuluyordu. Bir arabalı fayton hızla sokaklardan geçerken kıza baktılar. Kız, son bir umutla kibritlerini salladı, "Kibrit alacak var mı?" diye haykırdı ama sesi rüzgarla kayboldu. Üşüyen parmaklarıyla son bir kibrit çaktı kız. O an kibrit aleviyle bir pencere göründü gözlerinin önünde. Sıcak, aydınlık bir oda ve masanın etrafında mutlu insanlar. Kız hayalindeki bu güzel manzaranın tadını çıkarırken kibritin sonu geldi ve her şey tekrar karanlığa gömüldü. Kız bir sonraki kibritte kendini bir tatlı dükkanında buldu. Etrafındaki insanlar mis gibi tatlılarıyla mutluluk içindeydi. Ama yine kibritin alevi sönünce her şey kayboldu. Son kibritte kız bir ağaç altında kendini bir melek gibi görkemli bir varlıkla buldu. Melek ona gülümsedi ve "Korkma, ben senin annenim. Şimdi yanıma gel, özgür ve mutlu olacaksın" dedi. Kız meleğin kollarına sığındı ve sonsuz bir huzur içinde uyudu. Ertesi sabah sokakta bir kıza rastlandı. Üzerinde ince bir örtü vardı ve yüzünde huzurlu bir gülümseme vardı. Kibritlerinin etrafında toplanmıştı ama kız orada değildi. Yıldızlar gökyüzünde parladı ve kibritçi kızın ruhu meleğin yanında özgürce uçtu. Ve o günden sonra insanlar kibrit kızın hikayesini anlattılar. Onun masumiyeti, umudu ve sevgisi yüreklerde bir iz bıraktı. Ve belki de her bir kibritin arkasında bir mucize saklıydı.